Buyurun bakalım.
Bismillah. Ay, aman da ne güzelmiş kızımın evi.
Ay.
Odası. <laughs>
Ahmet, bak kuş yuvası gibi.
Hı hı. Dur şunları bırakayım bakacağım.
Şöyle koy Ahmet abi.
Şunu da şöyle.
Aman aman maşallah maşallah.
Evet, bir daha hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum. Oo.
Canım kızım benim.
Muah, muah.
Oo.
Oo. Oturun hadi.
Önce yiyecekleri çıkaralım bavuldan. Şunu aç önce. Baklavalar onda. Ezilmemişlerdir inşallah. Ona göre paket yaptırdım ama.
Şöyle.
Ufuktur.
Heh. Hap kadar o da.
Gözün aydın mı?
Aydın aydın gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geç kalınca merak ettim.
Sorma kızım. Rötar yaptı uçak. Havaalanında beklediğimiz yetmezmiş gibi bir de uçağın içinde kalkış sırası bekledik.
Ya.
Ay, Milano'dasınız, inanmıyorum.
Sus sus, ben de ben de. <laughs>
Biraz dinlenin şimdi, sonra yemeğe çıkalım birlikte.
Ee, önce bir otel ayarlasaydık biz.
Aa, olur mu? Konuştuk, burada kalacaksınız. Ben Ufuk'un pansiyonuna geçeceğim. Siz keyfinize bakın lütfen.
Ay kıza da rahatsızlık vereceğiz.
Ay rica ederim, ne demek?
Ee, banyo burası mı? Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. <laughs>
Evet, gir.
Önce şunları çıkarayım ben de.
Tamam. Hmm, baklavalar, börekler gelmiş.
Yemeğe oraya mı gideceğiz, Emir'in restoranına?
Olur, evet oraya gidelim.
Paramız yetecek mi?
Yeter, merak etme. Biriktirdim.
Ne fısıldaşıyorsunuz bakayım?
Ufuk'a ne kadar mutlu olduğumu söylüyorum anneciğim.
Canım benim, canım yavrum.
Buonasera.
Buonasera.
Abbiamo una prenotazione.
Vedo subito. Benvenuti. Potete dirmi il vostro nome?
Ee, Sedef Duran.
Qui è prego. Al tavolo numero diciassette.
Buonasera, benvenuti. Prego, seguitemi. Prego.
Neler diyorlar?
Masamızı gösterecek.
Ha.
Ha.
Prego, signorina.
Grazie.
<laughs>
Prego, signora.
Grazie.
Prego.
İki gün sonra sen bülbül gibi şakırsın Nehir. <laughs>
Aman yok. Birkaç kelime ezberledim o kadar.
Emir yok ortalarda.
Öyle mi?
Emir kim?
Burada garson olarak çalışan bir arkadaş.
Ha, senin arkadaşın mı?
Yok, daha çok Sedef'in arkadaşı.
Hmm. Beğendiniz mi burayı?
Çok şık bir yer Sedefçim. Sağ ol kızım.
Harika gerçekten. Ama biraz pahalı bir yer galiba. Hiç lüzum yoktu.
Olur mu öyle şey?
Prego, signora. Prego.
Emir dentro? Lui è occupato probabilmente?
Emir è in congedo questa sera.
Veramente.
Ne oldu?
Emir'i sordu da bu akşam izinliymiş.
Ha.
He.
Anche voi siete da Istanbul?
Io vivo con Sedef qui. La madre di Sedef viene da Istanbul.
Mm, molto bene. Emir è in congedo questa sera per studiare, perché ha un esame ed è molto dispiaciuto di non potervi vedere.
Di niente.
Dopo che avrete deciso verrò al vostro fianco.
Grazie.
Grazie.
Yarın sınavı varmış, ondan izin almış.
He.
Ha. Okuyor mu?
Görsel iletişim tasarımı okumuş, şimdi yükseğini yapıyor, değil mi?
Hmm.
Bir yandan da burada çalışıyor.
Aa, e güzel.
Hı hı.
Ben menüyü tercüme edeyim size. E, bu sayfa başlangıçlar. Ee,
Pronto, Tommaso?
Qual è il nome della ragazza che hai conosciuto ieri?
Perché chiedi?
È qui con la sua famiglia.
S D F?
Ah, sì, Sedef. È venuta qui con la sua famiglia da Istanbul. E hanno chiesto di te.
Ha chiesto.
Forse dovresti telefonarle.
Non va bene, grazie.
Di niente, buon lavoro, ciao.
Ciao.
Prego, signorina.
vorremmo ordinare.
L'ascolto.
Per primo... Uh, spaghetti al...
Cevriye hala karıştırdı ortalığı. Ben bilmez miyim?
Hay Allah, neler olmuş?
Ya. Baktı iş sarpa sarıyor. Deli gibi uğraştı Fikret eve dönsün diye.
Ay çok merak ettim şu Cevriye Hanım'ı.
Aman tahtaya vur, kulağını çek, öyle bir kaynanan olmasın. Aman aman aman. Olmasın yani, aman.
Allah korusun.
Yani.
Questi sono i nostri regali.
Ee, biz tatlı söylemedik ki.
Grazie.
Aa, bak ne yazmışlar.
Aa,
Grazie mille.
Afiyet olsun.
Emir?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Grazie Tommaso.
Prego.
Sorduk seni izinli dediler.
Öyleydi ama sunumumu bitirince sıkıldım geleyim dedim. İyi ki de gelmişim. Hoş geldiniz tekrar.
hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Anneciğim, Emir, annem.
Memnun oldum oğlum.
Ben de efendim.
Ee, annemin eşi Ahmet abi.
Merhabalar.
Memnun oldum.
Ben de.
Aa, lütfen tatlılarınızı yiyin. Ben kahvelerinizi getireyim.
Aa, zahmet etme evladım. Öyle çok yedik ki özellikle tatlı söylememiştik.
Yani.
Ama yiyeceğiz.
Ee, evet tabii.
Kahveler hemen geliyor.
Kesin burada olduğumuzu duydu da geldi.
Yok canım.
Hmm. Hmm, hmm, harika.
Yemeyeceğim diyenden korkacaksın. <laughs>
Eh, gelmiş yiyeceğiz.
Anne tarafım Malatyalı. Gerçi o da İstanbul'da doğmuş ama aile büyüklerimiz orada. Hep tatillerde gideriz.
Ne güzel yemekler yaparlar.
Hmm.
Hmm, içli köfte hele.
Söylemeyin vallahi. Günlerdir aklımda zaten.
Ben yaparım sana oğlum.
Ay ne güzel olur.
Yapar mısınız gerçekten?
Sizinkiler gibi yapamam belki ama fena değildir benim içli köftem de.
Parmaklarını yersin. <laughs>
E tamam o zaman. Size zahmet olmazsa ben çok sevinirim.
Olur mu hiç? Yarın yaparım hemen.
Emir'i bize çağırırız. Ayran da yaparız. Oh.
Oh.
Oh! E, malzeme buluruz değil mi?
Buluruz da.
E, evet. Ben yarın okuldayım. E, öbür gün olsa ha?
Ee,
Hem de siz şehri gezersiniz biraz. Yani ilk günden eve kapanmayın.
e,
Aa, öğleden sonra benim işim bitiyor. Hatta ben gezdiririm sizi.
Hmm.
<laughs>
Aa, ama Sedef çalışıyor yarın. Çalışıyorsun değil mi? Öyle söylemiştin.
Evet.
Ee, e, tamam pazar o zaman.
Olur.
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 <laughs>
Hadi bir biz kaldık. Laf edecekler sana.
Evet.
Evet.
Peki.
Çok teşekkürler.
Hadi bakalım, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
E o zaman pazar günü görüşüyoruz.
Hadi bakalım.
İnşallah, inşallah.
Görüşürüz.
Buyurun.
Görüşürüz.
Kızlar.
Görüşürüz.